Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, bugün sizlerle çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar en iyi Tofaş Drift ayarını göstereceğim size. Yani benim bildiğim en iyi Tofaş Drift ayarı. Göbekte dönebiliyorsunuz, drift yapabiliyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? En iyi drift ayarı bence bu. Bundan şu anlık iyisi yok bence, değil mi kanka?
Virajı dönebiliyorsunuz. Evet.
Kanka böyle şey söyleyeyim. Zaten arkadaşlar yanımda Salih var. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Direkt daldım arkadaşlar muhabbete. Size Salih tanıdım. Salih de işte TikTok'a videolar çekiyor, Instagram'a videolar atıyor. En çok TikTok'ta var arkadaşlar. Salih'te de bu ayardan var. İkimiz beraber göbekte yanlayacağız. Drift ayarını size göstereceğiz. Arkadaşlar bu drift ayarının SS'lerini çektim. Hepsini bir tane linke koydum. Linkin şu anda videosunu göstereyim sizlere. Hadi şimdi linke nasıl gidilir onu göstereyim, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldiğim videoda bahsettiğim gibi linkleri açıklamaya ve yoruma sabitleyeceğim arkadaşlar bu linki. Bu linki arkadaşlar tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bekliyorum. Tıkladıktan sonra burada skip ad diyor. Ona basıyorsunuz ve yukarıda sağda 22 tane şey yazıyor. Oraya basıyorsunuz, siteye falan gönderecek. Burada ona bastıktan sonra böyle bir yer gelecek. Böyle bir yer geldikten sonra ikinci redirect falan diyor, notification falan yazıyor orada işte. Onu kapatıyorsun, link part'ı tıklıyorsun. Onu kapattıktan sonra link part'a tıklıyorsunuz. Buraya size gelecek ki burada 5 saniye gelecek. Bende 5 saniye bitti diye get link açıldı. 5 saniye bittikten sonra get link açılıyor. Get link'e tıklıyorsunuz. Sonra buna yine basıyorsunuz, yukarıdaki sağdaki şey size siteye falan gönderiliyor. İşte press allow falan, onlara takılmayın. Onu kapatın. Ondan sonra link parts var. Gördüğünüz gibi bekleyin arkadaşlar. Kapattım onu. Sonra link parts'a tıklıyorum. Yine get link, aynı siteye geldik. Bunu şuna basıyorsunuz yine get link'e. Bastıktan sonra bekleyin. Bekleyelim. Bizi bir tane siteye falan gönderiliyor, reklamlar. Biraz bekleyin arkadaşlar. İşte böyle bir şeyler gelecek. Yine yukarıdaki şeye basın. Kapatın. Görüyorsunuz. Drift ayarı Tofaş. Gördüğünüz gibi orada yazıyor. Ona basıyorsunuz ve bütün ayarların fotoları var, SS'leri. Bunu buradan bakıp Tofaş'ınıza ayarlayabilirsiniz. Bu kadar basit. Şimdi videomuza geçelim. Ayrıntılarını falan göstereyim videoda. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi gösterdiğim linke nasıl gidilir diye. Şimdi arkadaşlar Tofaş'ı yanlayacağız, edeceğiz. Nasıl yanlanır falan size öğreteceğim. Ben de daha dün öğrendim arkadaşlar yanlamayı. Yani güzel yanlamayı. Bu ayarla yeni buldum ben. Salih bana yardımcı oldu bu konuda, sağ olsun. Arkadaşlar bunları göstermeyeceğim.
Hı. Uğraştık.
Bu Tuning'i falan göstermeyeceğim. Ya, Gearbox, süspansiyon, Google falan göstermeyeceğim. Sadece tuning'de bazı şeyleri göstereceğim. Tuning arkadaşlar zaten SS'de var arkadaşlar, bunu alıyorsunuz. Sonra 200 binliği alıyorsunuz. Ortadakini alıyorsunuz. Tekerde ortadakini alıyorsunuz. Ondan sonra bunların hepsini alıyorsunuz. Bu ikisini almıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar oyuna girelim. Hatta ben oda kurayım mı kanka, geliyorsun? Yoksa senin mi odana geleyim ben?
Ben kurdum, ben kurdum.
Tamam, şifre ne kanka, söyle geleyim hemen. Bunlara nasıl bu ayarla en güzel drift nasıl yapılır onu göster.
545.
Arkadaşlar ben bu arada bilgisayarla yapıyorum. Bak bilgisayarla şu anda giriyorum. Şifre neydi kanka?
545.
545, tamam. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada bayağı takılıyoruz, eğleniyoruz. Ekip başvurularımız açık. Yeni videolar gelecek yakında, eğlenceli videolar. İzlemediyseniz arkadaşlar bayağı videolar çektik. İyi kartına koyayım, hepsini gidip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben dün bayağı yaptım. Bazen yapabildim, bazen yapamadım ama bugün bayağı iyi yapıyorum. Kendime de yani bayağı çalıştım. Değil mi Salih? Dün sen de baktın. Yayın falan yaptık.
Evet.
Sesim geliyor değil mi sana kanka?
Geldi.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bak anlatıyorum sizlere.
Gel göbekli göbekli.
Bak bunları açıyorsunuz, bunları açıyorsunuz. Bir de drift'i açıyorsunuz. Bu kadar. Arkadaşlar göbekte yanlamak için arkadaşlar size anlatayım olayı. Şimdi arkadaşlar normalde araç böyle gidecek sizde. Araç böyle gidiyor. Ben hemen şey alayım da bunu alayım. Aynen güzel. Şimdi arkadaşlar aracı nasıl süreceksiniz, nasıl süreceğiz, nasıl yanlayacağız onu anlatacağım arkadaşlar. Bunu içinden geçirebiliyordum. Aynen. Arkadaşlar bakın nasıl yanlıyorum mesela. Ben dün alıştım. Şu anda görüyorsunuz zaten. Göbekte yanlamak için arkadaşlar vitesi şu vitesi 3'e takıyorsunuz. Burada bakıyorsunuz ki 3 olduğunda 3'e takıyorsunuz. Şimdi kanka arkadaşlar ona olayı anlatayım kanka, ondan sonra biz başlarız, tamam mı? Arkadaşlar araç gitmiyor normal, böyle oluyor. Araç dönende de böyle oluyor çünkü bu drift ayarlı. Bak onu şöyle yaptığınızda arkadaşlar döndürüyorsunuz ve buraya oturuyorsunuz. Biraz çalışmanız gerek üstünde. Çünkü biraz zor oluyor. Bak görüyorsunuz mesela ben oturdum şu anda. Yanlıyorum. Ver yanı gülümse mesela. Üçüncü viteste çok güzel oluyor bu. Dördüncü viteste de yapılabiliyor değil mi Salih? Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşımın elektrikleri gitmişti. Birazcık aksaklık oldu, sıkıntı yok. Devam ki. Arkadaşlar göbekte yanlamaya anlatıyordum en son sizlere arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz, tam şöyle oturuyorsunuz 3. viteste. Azıcık sola kaydırıyorsunuz, gazdan ayağınızı çekmiyorsunuz. Bırakıyorsunuz gazı, sonra yine abanıyorsunuz. Şöyle devam ki hadi bakayım diyorsunuz. Hatta bunun
İstediğiniz vitesi yanlayabiliyorsunuz.
aynen 3. viteste. 4. viteste oluyor mu kanka yanlama?
Oluyor. 7'ye kadar oluyor.
Oo güzel. Yani arkadaşlar elinizi alıştırmanız gerek. Mesela ben yapamıyordum ilk başta. Zordu bana. Ben hatta bilgisayardan yapıyordum. Bilgisayardan bile zor. Siz telefondan bunu su gibi yakarsınız. Şimdi arkadaşlar başka yerlere drift yapa yapa gidelim mesela. Mesela. Bir yer yana gülümse, hayat gülümse, bir yana gülümse. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar şu an 3. viteste drift yapa yapa gidiyorum arkadaşlar. Yani bence bundan iyisi yok. Mesela vurdum arkasına. Bir şey olmaz. Yine geldim oturdum. Hadi göbeğe otur. Hadi otur. Hadi yaparsın Araz. Oğlum yapamadım. Arkadaşlar D'de de işte mesela Tofaş'ta mesela TikTok'ta videolar var ya, geliyorlar şöylemesine dönüyorlar.
Dur ben açayım bari keyif vereyim.
Mesela göstereyim sizlere.
Beni gösterse bak ben nasıl gidiyorum. Bak ben yanlıyorum ya.
Mesela arkadaşlar göstereyim. Mesela buradan sola dönüp oraya kameraya kurdunuz mesela diyorum. Şöyle yapıyorsunuz, kızı bırakıyorsunuz, sonra yine kıza basıyorsunuz. Böyle ver yanına gülümse, anladınız mı? <laughs> Şu anda buna bayağı editler falan gelecek kanka. Ver yanına gülümse. <laughs> Bekle hadi bakayım bir daha. Şimdi oturacağım. Arkadaşlar D'de de yapabilirsiniz de D'de güzel olmuyor. Ama isterseniz yaparsınız. Oğlum elim kaydı lan. Kısacası arkadaşlar ayar böyle güzel bir ayar. Hepsini yaparsanız yani oluyor yani. Sıkıntı yok yani. Kanka şimdi kanka senle bir arka arkaya drift yapalım mı göbekte?
Gel arkama geç.
Tamam bekle, ben 3. vitese takayım hemen.
Sen dur sen dur.
Artık birazcık araca giderken zorlanıyorsunuz.
Sen
Başka drift yaparken hızlandıktan sonra ver yana gülümse, anladınız mı arkadaşlar? Kanka sen benim önüme geç, ben de senin arkandan geleceğim. Sen geç. Arkadaşlar şu anda ikili yanlayacağız. İsterseniz kaydalın, TikTok atın, izlenmenize bakın arkadaşlar.
geldim.
Bu kadar basit. Benim önüme geç kanka sen. Arka arkaya yanlayalım işte göbekte.
Geçelim.
Aynen sen başla.
Güzel.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Tam şöyle yaptıktan sonra bırakıyorsunuz.
Ha.
Oturtuyorsunuz. Ondan sonra bırakmayın arkadaşlar kazı. Abone. Azıcık kazı bırakıyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Tamamdır, oturduk. Oturduktan sonra bu kadar basit. Azıcık kendinizi buraya sabitlemeye çalışıyorsunuz. Ben de hemen şu anda arkamda, ben ona yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hemen yetişim göstereceğim. Arka arkaya nasıl gidiyoruz baba. Görüyorsunuz arkadaşlar çok basit bir şekilde ya. Ben bilgisayardan yapabiliyorsam siz telefondan bunu ağlatırsınız bu ayarı.
Ulan ben telefonla oynuyorum.
Çok şey yani bu ayarı bilmiyor. Bilenler de var tabii ki de.
Zaten sıkıntı.
Görüyor musun? Yetiştim ona hatta. Azıcık kaldırıma yakın giderseniz yetişiyorsunuz.
Vallahi yaptım dedim.
Ve yine gülümse hadi bakayım. Çok güzel oğlum ya. Çok eğleniyorum.
Ama baksana, öf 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 öf.
Bak aslında en ben yapayalım sıkılmıştım ve yapayım.
Mis mis kanka. Hadi bakayım oğlum diyorsun, seni geçtim. Ay görüyorsun bu kadar yani aracınız öne kayarsa aracı tam sağa yapıyorsunuz. Aracınız çok kaldırıma giderse aracın rolünü biraz düz yapıyorsunuz, düzeliyor.
Senin viraj yanmasını göstereyim mi?
Yani kendiniz ayarlıyorsunuz, bu kadar basit arkadaşlar. Ben mesela kazdan ayağımı elimi çekmiyorum. Rolü birazcık ayarlıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Sabaha kadar yanlarım kanka böyle.
Ya,
Sabaha kadar bu. Sabaha kadar.
virajda dönmeyi gösterir misin düzgün?
Ne kanka?
Virajda düzgün yanlamayı gösterir mi?
Göster kanka.
Gel o zaman. Önüme geç.
Bir yana gülümse çekilir kaşlar, verilir kaşlar, göz kamaştırır bizim tofaşlar. Ha, bekle kanka.
Hangi döneyim?
Biraz yanlıyorum, bekle kanka. Biraz yanlayayım, bunlara ayarı göstereyim tam şekilde. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar, tam şuradan geçeceğim.
Telefonla,
Hadi bakayım diyorum. Telefondan kolay mı kanka? Sen telefondan yapıyorsun mesela.
telefondan kolay, bilgisayarda zor işte. Ben bilgisayarda denemedim ama Araz'a göre zor sanırım.
Aynen kanka, bana göre çok zor. Hadi ben bilgisayarda yapabiliyorsam siz telefonda yok edersiniz arkadaşlar. Çok güzel ayar. Bu arada arkadaşlar bu benim aracım artık, bu Tofaş. Bayağı yani bu Tofaş'ı özene özene yaptım. Hatta TikTok'a yakında videosunu koyacağım. 20 AR 020, hadi bakayım diyorum. Baksana ne kadar güzel Tofaş. Evet arkadaşlar, yani videomuz bu kadarıydı. Şimdi Salih'in de yanlamalarını çekeyim. Salih neredesin? Arkadaşlar bu arada emeğe karşılık olarak videomuza like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Buradayım.
Adamsınız hepiniz.
Ya sen şeyde misin? Buraya gelip bak.
Neredesin?
Aha burada önündeyim önünde.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın kanka?
Bak bak. Bak güzel bir viraja gidelim. Şuradaki viraja mesela gel.
Tamam. Tamam, arkandayım. Çok hızlı gitme. Çekiyorum seni yanlaya yanlaya. Çekileri kaşlar, izleri taşlar, göz kamış.
Bak şurada dur. Önümde dur, önümde dur. Bak nasıl geldi bak.
Durdum kanka.
Şurada önümde dur, önümde.
Önünde mi?
Önüme git. Ben şuradaki geldiğimiz tarafta duracağım.
Burada mı durayım?
Şuraya geçeyim ben. Orada kalsam ben döneceğim orada.
Tamam. Bakalım Salih nasıl gelecek.
Ben D'de gidiyorum. Manuel falan atmıyorum bunu.
Aynen arkadaşlar, yani çok güzel yani. İstediğiniz sınırı yok yani. İstediğiniz drift yapabilirsiniz bu ayarda. Çok basit yani.
Bak o geliyor bana.
Geliyor Salih Efendi. Çekileri kaçtı.
Beceremedim. Beceremedim.
Beceremedi arkadaşlar. Yani bu ayarı yani mesela ben beceririm mesela. Benim için artık kolay. Çerez işleri bunlar. Bak, aracınız döndürünce şöyle yapıyorsunuz.
Aslında ben de yaparım da yapamadım.
Kaza bırakıyorsunuz. Sonra abanıyorsunuz kaza, drift.
Mesela araba dönmedi.
Hadi bakayım diyorum yani. Anlıyor musunuz?
Ve çok güzel viraj.
Böyle arkadaşlar yani.
Neyse arkadaşlar, videonu uzatmayalım.
Ben
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın böyle videoların devamı için. Başka hangi ayar istiyorsunuz yorumlara yazın. Hepsini bulup videosunu atmaya çalışacağım.
Şey Araz bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle kanka.
Car Parking modunu indirmek isterseniz bak benim arkam smoke çıktı, isterseniz onu çekebiliriz videosunu.
Aynen arkadaşlar, isterseniz yorumlara bahsedin hepsinden.
Benim arkam kar duman.
Kanka sarı biraz sesin çok kötü geliyor. Kanka mikrofonu ayarla.
Tamam. Şimdi iyi mi?
Tamam düzeldi arkadaşlar. Az önce sesini elini mikrofona falan koymuştu. O yüzden sesi boğunuk falan geliyor. Neyse arkadaşlar, videomu uzatmayalım arkadaşlar.
<laughs>
Kanalımıza like ve abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Ne istiyorsanız yorumda yazın, hepsini okuyorum, like'lıyorum, kalpliyorum arkadaşlar. Adamsınız. Discord sunucumuz açıklama kısmında, gelmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.